Merhaba arkadaşlar. Bugün size şarkıcılarla, türkücülerle ilgili beş bilgiyi anlatmak istiyorum. Başlatmadan önce düzgün dinlemenizi ve abone olmanızı istiyorum. bir. O şarkıcı o kadar ve o kadar uzaklaşıyorsa kameradan o şarkıcı utanıyor demektir. iki. O şarkıcı kameraya çok yansıyorsa ve yüzünü tam kameraya getiriyorsa o şarkıcı televizyona heyecanla çıkmak istiyordur. üç. O şarkıcı, o şarkıcının veya türkücünün kıyafetleri şıksa ve çok havalıysa o şarkıcı yüzde yüz zengindir. dört. O şarkıcının kıyafetleri beğenilmezse ve bazıları yırtık yırtıksa, parça parçaysa yüzde yüz fakirdir. Hoşçakalın ve yine de size abone olmanızı istiyorum. Bay bay.